Rüyada insanın bir organı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. İnsanın bir organı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada insanın bir organı görmek. İnsanın bir organı rüyada görülen insan uzvu, halka işaret eder. Rüyada bir azasının kesildiğini gören kimse, ev halkinden ayrılır veya onlar ondan ayrılır. Aza, insanın çocuğu ve nesildir. Bir kimse rüyada azasının birisinde bir sey. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.